Gel gel.
Burası kapalı. Kapalı burası. Sizin oraya. Kaç! Ay! Nereden geçiyoruz? Ne yapacağız? Nereye gidiyoruz? Gel. Komiserim içeri girme. İçeri girme. Cengiz su ne oldu? Her yeri su bastı. Kaldık burada. Müdürü ara müdürü. Kaldık burada. Teknemiz mahvoldu. Hadi. Ya gitme. Oradan geçiş var mı? Geçiş var mı oradan? Burası açık değil mi?
Arabalar da gitti.
Biz geçemez miyiz? Kaldık yine.
Mecbur gideceğiz.
Allah Allah, apartman gitti. Allah.
Kapatıyorum. Of, Allah kahretmesin. Ay, dışarıda bir sürü yer.
Yıkıldı. An itibariyle İzmir Bornova Özkanlar karşı apartmanımız karşı apartmanımız karşı apartmanımız yıkıldı.
Ya on katlı on katlı bir tane ev yıkılmış. Ziraat Bankası'nın direkt solu. Eczane durağında, eczane durağında hemen güzel bir bina. Hayır ya, Ziraat Bankası'nın solu solu.
Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Eşhedü ya Rabbi. Tövbe ettim ya Rabbi.
Geldim.
Tövbe ettim ya Rabbi.
Tövbe ettim ya Rabbim. Sakin ol Allah'ım.
Ya Rabbi. Allahümme salli ala Muhammed.
Tamam tamam.
Gel.
Sakin ol gel.
Allahümme salli ala Muhammed.
Ece.
Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü.
Tamam tamam.
Gel şöyle.
Tamam.
Şu anda sallanıyoruz. Evet, deprem oluyor. Bismillahirrahmanirrahim. Sallanıyoruz şu anda. Sallanıyoruz.
Bilmiyorum.
Halen sallanıyoruz. Halen sallanıyoruz. Bayağı uzun sürdü. Avizelerden de belli olduğu gibi. Sallanıyoruz. Evet.